İçerisinde buradan malzeme alabilmek için onun içine kendine başka şeyler ekleyebiliyorsun. Avrupa'ya giden ürünler Zara'nın.
Vallahi helal olsun.
Evet, bunlar sıfır yani önemli ölçüde. Lazım. Çok güzel değil mi? Ya. Bu ürünlerin hepsi sıfır. Bunlar bize şeyden, showroom'dan. Yani o yüzden ben şey diyorum zaten, yani Çanakkale'de en havalı giyinen kızların ve oğlanların dükkanı ÇOMÜ Butik diyorum yani. Ücretsiz bir de.
Evet.
Biz dolayısıyla asıyoruz ve o da gidiyor bizde. Yani ikinci el olduğu zaman hani kullanılabilir durumda ikinci el, onların en sevdiği kurum biziz herhalde. Evet.
Kapıda karşılıyorlar hocam.
Çünkü biz daha yaygınız onlardan. Önemli olan o orada.
Ağır.
Ağır.
Ama çok iyi makine hocam yani.
İyi valla hocam. Dün AFAD müdürümüz gelmişti yeni. Bir ziyaret ettik, bırakmak için biz ha, sesinizi duyayım dedim hocam.
Öğrenci mi?
100 lira. 100 lira da galiba hocam. Siyah yaptık o yüzden.
Görünür marka. Hakan bak, çıkarttığımız storu bu ortadaki stora takabiliriz.
Terleyince değil mi hocam?
Evet. İçinde bulunduğumuz alan Üniversitemiz Sosyal Sorumluluk Proje Koordinatörlüğü'ne bağlı ÇOMÜ Butik alanı. Bu alan aslında bir proje olarak 2017 yılında hayata geçirilmiş. Öğrencilerimizin bir takım ihtiyaçlarını karşılamak üzere sürdürülebilir olan bir projemiz. Bu yıl artık 6. yılını, 7. yılın içerisinde 6. yılını bitirdi. Bu proje kapsamında biz öğrencilerimizin bütün ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyoruz ve tüm öğrencilerimiz bu alandan yararlanabiliyor. Bu ihtiyaçların içerisinde neler olabilir? Giyim malzemeleri olabilir. Bizden özellikle %80'i etiketli olan ürünlerimizden gelip faydalanabiliyorlar iki dönem boyunca. Hatta Afet döneminden beri 12 ay boyunca açığız. Projemizde gönüllü öğrencilerimiz çalışıyor. Diğer yandan ayda bir kere öğrencilerimiz gelip bizden içinde 6 farklı erzak bulunan paketlerden alabiliyor ayda bir kere. Onun dışında sürdürülebilirliği yine vurguladığımız okul kitaplarını bizimle paylaşabiliyorlar. Biz bunları bir sonraki yıl öğrencilerimize aktarabiliyoruz. Ayrıca bunun dışında ev eşyası desteği sağlayabiliyoruz öğrencilerimize. Bu nedenle ÇOMÜ Butik her yıl artan sayıda öğrenciye hizmet vermeye devam ediyor. Hatta son rakamımıza göre 2024 yılı içerisinde 3200 öğrencimize farklı ihtiyaçlarına karşılık vermişiz. Bu ihtiyaçların içerisinde de yine işte giyim malzemeleri, erzak ve ev eşyası gibi destekler mevcut. ÇOMÜ Butik aslında kriz dönemlerinde çok hızlı bir şekilde oluşan bir kriz iletişim alanına dönüştü. Bu nedenle afet dönemlerinde biz son depremde de yine aynı biçimde hızlı bir şekilde organik olarak yapılanmamızı sağladık. Bu alanda bütün Çanakkale'lilerin bizlere ulaştırdığı malzemelerin tasniflerini sağlayarak deprem bölgesine nakledilmesini, AFAD aracılığı nakledilmesini gerçekleştirdik. O süre boyunca biz sadece tırlarla değil, Kepez Limanı'na gönderdiğimiz ürünleri İskenderun Limanı'na kadar ulaştıran yegane üniversitelerden biriyiz. Yaygınlığımız her gün daha fazla artıyor. Ayrıca bunun dışında biz ilçelerde bulunan birimlerimize de butik şubelerini açmaya başladık. Bugün Biga'da ÇOMÜ Biga Butik, Gelibolu'da ÇOMÜ Gelibolu Butik ve Ezine'de ÇOMÜ Ezine Butik isimleriyle farklı şubelerimiz var. Ve etkileşim sağlıyoruz. Desteklerimizi onlara da iletiyoruz. Hep birlikte ilçelerimizde de var olmaya devam ediyoruz.
Gazetecilik ikinci sınıf öğrencisiyim. ÇOMÜ Butik'te 2 senedir gönüllü olarak çalışıyorum. Burada arkadaşlarıma destek olmak beni çok mutlu ediyor. Aynı zamanda buranın imkanlarından da faydalanabiliyorum. Kıyafet ve erzak gibi ihtiyaçlarımı buradan sağladığım için ona ayırdığım parayla daha fazla sosyalleşebiliyorum.